Emre'lerin hastanesinde işe başlayacaksın yani. Öyle mi? Yanlış duymuyorum yani.
Yanlış duymadın Aslı. Emre'lerin hastanesinde işe başlayacağım. Hocam beni önermiş, bana referans olmuş. Hatta belgelerimi yollamış, onaylanmış. Ben de çalışmayı kabul ettim.
Emre ile birlikte. Onun asistanı olacaksın yani. Kusura bakma ama benim aklım hala bu işi almıyor. Emre nasıl kabul etti peki?
Kabul etmedi ki. Hocanın yanında bir sürü hakaret etti bana yine. Benimle çalışmak istemediğini söyledi.
E nasıl olacak böyle? Daha yaşadığınız olayların ateşi küllenmeden birbirinizi görmeye tahammül edemezken aynı iş yerinde çalışmak size işkence olmayacak mı? Bence bu konuyu bir daha düşün Zeynep.
Düşünecek bir şey yok Aslı. Benim için hiç fark etmez. Ha Emre ha başka biri. Ben işimi yapacağım. Benim için Emre defteri çoktan kapandı. Artık hayatımda Emre diye biri yok. Bakma öyle, ciddiyim. Artık tek derdim var, o da annemi mutlu etmek. Hatta gidip şu haberi anneme vermek için de sabırsızlanıyorum. Kim bilir ne kadar sevinecek çalışmaya başladığımı duyunca.
Bakın kendi gözlerinizle görün.
Bunu nasıl yaparsın Zeynep? Nasıl yaparsın?